Kuş Masalları. Yazan Şermin Yaşar. Okuyan Tilbe Saran. Bir var mı, bir yok mu? Dünyanın sırrı çok mu? Karnını bilmem ama aklın aç, kalbin tok mu? Evvel zamana gidelim, kalbur samanı geçelim. Yolumuz uzun ama kuş olup da göçelim. Varalım dağlar diyarına, binelim bir kuş kanadına. Menzilimiz çok ama konalım yedi dağa. Kapat gözlerini, aç gönlünü. Aklında tut dağlarda gezip de gördüğünü. Duyacakların masal mı bilmem ama gerçektir dünyanın bütün bu kördüğümü. Aklını al heybene, gönlünü koy cebine, hayreti tak boynuna, hayali al yanına, çıkalım gökyüzüne, bakalım yeryüzüne, bu dağların kuşları yoldaş olsun bizlere. Sus Dağı. Kuşlar ülkesinin bütün kuşları, kargası, serçesi, bülbülü ve saksağanı, kara kargası, sarı çintesi, çoban aldatanları, bıldırcını, arı kuşu ve de kırlangıçları toplandılar. Sus Dağı'nın tepesinde bir gün, dilleri neşeli ama yürekleri üzgün, dostları, sözleri, sesleri, şarkıları vardı. Vefalı kalpleriyle onlar eski bir dostu andı. Göklerde anılan çok eski bir hatıraydı. Hepsinin şarkılarında o kuşun adı var. Sus Dağı yüksek bir dağdır haylice. Söz söylenmezdi bu dağlarda özgürce. Susanlar iyidir, susanlar yeğdir. Susanlar sevilirdi kuşlar içinde. Eskiden konuşur, güler, eğleşirlermiş. Sessizliği onlara şahin kuşu öğretmiş. Sus Dağı'nın şahı bir zalim şahin, öfkeli, pençeli, sinirli bir hain. Yıllarca tepelerde gezip kuşları gözetlemiş. Çaresiz kuşlara hep pençe geçirirmiş. Sesini bana verene dokunmam ben, dermiş. Hepsinin sesini böylece kesmiş. Kuşların arasına bir korku salmış. Sus Dağı'nın şarkıları hep yarım kalmış. Demiş, kimse konuşamaz artık bu dağda. Sadece bana itaat edenleri alırım kanatlarımın altına. Şahin'in gözleri görürmüş dört bir tarafını, sağını, solunu, önünü ve arkasını. Bütün gün yuvasında bekler, Sus Dağı'nı gözlermiş. Gagasını açanı gördüğü gibi indirirmiş midesine. Sus Dağı bir zaman sonra hasret kalmış kuşların sesine. Derken bir gün ufukta
Sample complete. Ready to continue?